Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün farmasi ürünleriyle renkli bir makyaj yapacağız. Make-up artistimiz Simge arkadaşımız yapacak. Bakalım, ben de sonucu merak ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Bak, makyaj yapmayınca çıkmayınca olay nedir biliyor musunuz siz? <laughs> Makyaj yapmadan hani hep böyle makyajsız dolaşıyorum ya, sadece belki böyle rimel falan sürüp çıkıyorum. Sonra bir anda bir yaptığımda mesela wow oluyorlar. Etkilemek öyle olur arkadaşlar diye böyle. <laughs> Bu işi seveceksin, makyaj yapmayı da seveceksin değil mi? Aslında öyle yaparsan, evet. Fondöten evet çok fazla kullanmıyorum ama bu çok galiba hafif zaten bir ürün yine.
Evet.
O yüzden renk eşitliği sağlamak kesinlikle olay o zaten.
Renk eşitliği sağlıyor.
Bende de zaten hani kullandığımda tamamen hani allık dahil aslında renk eşitliği, hani orada mesela bronzlaşmış yanaklarım daha böyle bir kırmızı ya da hani bronz.
Hı hı. Canlı.
Onu yine böyle eşitlemek için böyle yukarı doğru sürüyorum. Ee, bunu da bu arada evde bana yolladıklarını denemiştim. Gerçekten çok böyle soft, çok hafif, çok güzel bir dokusu var böyle çok ince, çok güzel. Ve sadece göz altını sürüp de çıktığım oluyor bazen. Hani hafiften böyle bir tık aydınlanmış oluyor. Öyle hani hiçbir şey yapmadan yine öyle çıkıyorum. Şimdi renkli bir makyaj yaptı böyle eyelinerlı falan. Ben de yapıyorum aslında bazen bunları, bu bir şey yaparsam moduma göre. Arkadaşlar bununla biz evet bronzerla buralarımı ve şuralarıma değil mi yaptın? Evet. Gördük zaten. Şimdi bununla highlighter yapacak. Buralarıma yapıyorum. Burnumun ucuna yapıyorum. Daha kalkık duruyor.
Kaş altına da uygulayabilirsiniz.
Kaşa. Ha, evet değil mi? Buraya. Aa, bir de buraya. Onu da bir arkadaşım dudak üstüne.
Dudak üstüne.
Şimdi allığımızı uygulayacağız bununla. Arkadaşlar bu da yeni öğrendiğim bir bu arada trik. Söyleyeceğim size. Eğer allığı göz kapağınızın altında uygularsanız böyle güzel bir geçiş oluyor. Allığı, yani buraya uyguladıktan sonra şuraya da değil mi böyle?
Evet.
Bakalım şimdi eyelinerımızı yapacağız. Ay, bu çok güzel ama gerçekten mavi. Benim geliyor. Bekle. Daha bitmedi.
Bir bakın.
Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten ürün çok güzel. Evet.
Ve sürümü çok kolay.
İstiyorum.
Direkt akıyor.
Evet evet. O, onda bile anladım. Şimdi bunu uygulayacağız. Ve renk o kadar güzel ki gerçekten canlısını görmeniz lazım. Wow, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Wow. Tam bir e, çılgın ama doğal. Öyle. Doğallık önemli. Doğal ama çılgın. Ama buradan Coachella'ya da gidebilirim yani. <laughs> Şimdi bununla e, gözlerimin üstüne birazcık daha derinlik vereceğiz arkadaşlar. Göz kapağını birazcık daha aydınlatmak için böyle bir beyaz far kullanacağız. Son olarak e, gloss, böyle parlatıcı rujumun üzerine ben sürmek istedim. Peki sürüşüme bak. <laughs> Ne istediğini musun? Sadece ortalarına. Çok güzel. Gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, umarım videoda da gözüküyordur bu arada. Gerçekten çok renkli ama çok natürel bir makyaj oldu. İnşallah sizler de görebiliyorsunuzdur. Ben yine kendim gerçi selfie falan çekerip de paylaşırım. Hem dediğim gibi böyle renkli, benim gibi yani, hem de natürel. <laughs> Teşekkür ediyorum tekrar Simge arkadaşımıza bu arada. Gerçekten kendisi de bu arada ne kadar böyle pıt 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 hemen bitirdin. Çok tatlı. Umarım sizler de beğenmişsinizdir diyeyim. Yani gerçekten normalde şu anda çok güzel gözüküyor aslında aynada baktığımda. İnşallah orada da güzel gözüküyordur. Böyle sizler de kendinize bu mavi ya da yeşil, yeşil kalemi, kalemi de var değil mi? Evet, mavisi ve yeşili çok güzel, çok canlı duruyor. Buraya elime de kullandım. Bayağı güzel. Bunları siz de yapabilirsiniz diyelim. Hatta hadi bakalım yapın, sonra beni etiketleyin bu makyajı yapın. <laughs> Ee, öpüyorum sizleri. Bye bye.